Merhaba arkadaşlar, ee, Azize'nin Sırrı kanalıma hoş geldiniz. Ee, günlük tarot yorumunuz ile buradayım. Ee, aşk üzerine olacak yapacağım açılım. Ee, genelde o şekilde akıyor. Ben de o şekilde niyet ettim. Ee, zamansız bir zamanı niyet ederek e, ve değer izleyenleriniz olursa bugün için e, niyet ederek e, kartlarınızı açacağım. Ee, en uygun zamanda karşınıza çıkmasına ve kartlarımın size yol göstermesine niyet ediyorum. Bakalım. Ee, sabah saatlerinde e, biraz e, gergin enerjilere uyanmış olabilirsiniz. Yani etrafınızda istemediğiniz e, bir takım şeyleri yapıp sizi sinir eden insanlar olabilir. E, bir takım alışkanlıklarınız sabah saatlerinde size iyi gelmeyebilir. Ya da eğer ki ekslerinizden ya da işte hani şu anki partnerlerinizden e, alacağınız geri dönüşler e, varsa, olduysa e, bunlar sizi rahatsız edebilir. E, çünkü burada manipülatif bir enerji görüyorum. E, sanki hani bir şeyleri oldurmaya çalışmak, zorlamak e, gibi e, bir takım enerjiler söz konusu. Evet, yani özellikle hayatınızda e, biriyle artık iletişimi kesip e, onunla savaşmayı bıraktığınız noktada onun sizinle savaşmayı bırakmadığını e, görebilirsiniz. Yani şöyle, ben işte hani herhangi biriyle konuşmuyorumdur, artık iletişimimi kesmişimdir, herhangi bir sorun yaşamak istemiyorumdur ama onun benimle derdi bitmemiştir. Ya da ben diyelim ki sigara tiryakisi biriyim. E, bıraktım sigarayı, hiçbir şekilde artık düşünmüyorum ama sabah saatlerinde yaşadığım herhangi bir olay bana bunu düşündürebilir, e, bunu yapmak isteyebilirim ya da herhangi bir eksinizle ilgili olsun. E, sizi arar sorar, normalde hiç umursamazsınız ama bu sabah bir aklınıza düşer. Yani herhangi bir şeyine hak verebilirsiniz, onu özleyebilirsiniz, kendinizi tutamayabilirsiniz. Yani burada bir e, savaş alanına geri dönüş görüyorum. E, dikkat etmenizi rica ediyorum. Öğle saatlerinde e, çok cesursunuz. Yani hani etrafınızda sizi e, ne bileyim hani böyle üzen, kıran, manipüle eden enerjiler olsa dahi siz şeysiniz böyle, hani her şey yolunda, e, ne bileyim hiç de öyle değil diyebilirsiniz arkadaşlarınıza mesela sizi uyaran, e, herhangi bir konuda bunu tekrardan yapma, bu insanla tekrardan görüşme, az önce örneğini verdiğimiz gibi sigaraya başlama diyen insanlarla ne alakası var, ben kendimi tutabilirim. Ee, ne bileyim şu an ben bunu canım istediği için yapıyorum ama bu böyle gitmeyebilir deyip kendinizi kandırabilirsiniz. Bir kendini kandırma enerjisi var burada çünkü. Ee, Yani ben tabii ki demiyorum ki insanların onayını alın, sadece onlar bir şey söylediği zaman, e, bunları yapın, hani kimsenin kölesi olun demiyorum ama, e, buradaki enerji biraz fazla bağımlı bir enerji. Yani hani, e, bir takım insanları reddedip onların sözcüklerini, işte bak o sigarayı bırak elinden, iyi gelmiyor sana demesini reddedip başka bir insan aman canım işte hani ölümlü dünya, <laughs> sigara içen de ölüyor, içmeyen de ölüyor demesine inanıp gidip o sigarayı yakabilirsiniz. Ya da, e, bir takım insanların size bu insanla görüşme demesine kulak ardı edip gidip, e, ya işte hani nokta nokta da iyi kız bence görüş ne olacak canım diyen birini dinleyebilirsiniz. Yani tarafınızı iyi seçemediğinizi görüyorum öğle saatlerinde. Ee, ve sabahki enerjilere de bakarsam demek ki beni baştan çıkaracak bir şey var burada. Buradaki ısırılmış, e, elmayı görebilirsiniz. Hani tipik Adem Havva hikayesi. Yani şöyle hani böyle sizi baştan çıkaran bir şey için, e, sizin, e, nasıl anlatsam aklınızdaki onaylamaya sahip olan insanları birden gözünüzde yüceltebilirsiniz. Yani iki kişi yapma diyordur, başka bir insan çok alakasız bir şekilde yap der, sizi destekler ve birden o insan en yakın arkadaşınız, en sevdiğiniz insan olur vesaire. Biraz gözünüzü gerçeklere açmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bugünün enerjileri, e, biraz kandırılmaya açık olduğunuzu gösteriyor. Yani, e, hani umduğunuz her neyse bunu bulamayabilirsiniz. Hani akşam ve gece saatlerinde ne bileyim birine mesaj atarsınız. Ya gün boyu mesajlaşmışsınızdır. Akşamki mesajınıza dönmez. Akşam plan yapmak istersiniz ve sizinle plan yapmaz. Siz plan yaparsınız, gider X kişisiyle görüşür. Ya da ne bileyim, e, tam barıştık, her şey iyi derken siz gelecekteki bir şeyden bahsederken, e, o insan size katılmayabilir. Yani verdiğinizi alamayacağınızı görüyorum, e, işin açığı. Hani her ne kadar bakın ilk karta baştan çıktım ve onaylayacak kişileri buldum beni ama artık akşam saatlerinde bir şeylerin farkına varıyorum ve iki seçeneğim var. Ya tartışma çıkaracağım ve diyeceğim ki neden bana bu şekilde davranıyorsun? Ee, neden şu an beni görmezden geliyorsun? Neden bana tekrardan savaş alanında olduğumu hissettiriyorsun? Burada demiştik ya, e, bir savaş alanında hissetme durumu var diye. Neden bana bu şekilde hissettiriyorsun diye tartışabilirsiniz ya da bazılarınız için de Ee, çokça sessiz enerjiler söz konusu olabilir şöyle. Şimdi susacağım, e, ama geri geldiği zaman hani, e, bütün bunları e, onun yüzüne karşı söyleyeceğim çünkü e, bu olayı büyütmemem lazım. Hani şimdi bu noktada benim bu olayı büyütmemem lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani hani sanki böyle beklentinizin yarısını bile karşılamayacak bugün iletişim kurduğunuz, birden iletişim kurduğunuz, birden affettiğiniz, birden karşınıza çıkan insanlarla ilgili. Bunlar insanlar olmayabilir de dediğim gibi hani e, şu ne bileyim işte alerjiniz vardır fındığa ama çok enerjiye ihtiyacım var. Şuradan üç beş fındık yesem ne olacak canım deyip ondan sonra akşam her tarafınız şişmiş bir şekilde oturabilirsiniz. Yani anlatmak istediğim, neye karar veriyorsanız sabah böyle bakış açınızın bulanık olduğunu ve istediğiniz sonuçları getirmeyeceğini görüyorum gün içerisinde. Ee, bu kart da size aynı şeyi tavsiye ediyor. Yani biten bitmiştir, giden gitmiştir. O daha önce hayatınızdan çıkardığınız şey her neyse oraya geri dönmemenizi tavsiye ediyor. Yani burada tabii ki bu olay ya da kişiler her kimse düşünebilirsiniz. Bir takım şeyleri üzülebilirsiniz. Aldığınız enerji bu yöndedir. Hani ne bileyim bazı sabahlar olur ya kendimizi oldukça buruk hissederiz durduk yere hiçbir şey olmadan. Bazı sabahlarda çok enerjik oluruz. Hani bu sabah böyle uyanmış olabilirsiniz ama bunu fazla büyütmeyin. Ee, gördüğüm kadarıyla bir şeylerin geçmişte kalması sizin için daha hayırlı olacak ve e, zannedersem e, çok fazla e, bu konuda çaba sarf etmemeniz gerekiyor. Yani hani e, şöyle koyacağım. Yani hazır e, ne bileyim ben bunun farkına varmışken hani çünkü bu olay her neyse benim çabamı gerektiriyor. Hazır farkına vardıysam madem e, çok fazla enerjimi vermeyebilirim. Yani işte hani görüşmediğim biri bana mesaj attı. Her üç mesajına bir cevap vereyim. Anlatabiliyor muyum? Yani kendimi yorup da onunla planlar yapıp da sonra ekilmeyeyim ya da üç gün sonra değmezmiş demeyeyim diye düşünüyorum. Ee, diğer destenin altına baktığımda ya bu işin karlı bir yanı yok. Yani geçmişi geçmişte bırakmanız gerekiyor gördüğüm kadarıyla. Bakın kendinize değer verin. Yani sizin burada yapmanız gereken şey sadece kendinize de değer vermeniz, kendinizi yükseltmeniz, yüceltmeniz. Siz ne istiyorsanız onu yapmanız. Ne bileyim bugün biraz kendinizi şımartın. Ee, hani eğer ki bir ne bileyim hafta içi yetişemediğiniz bir şeyler varsa işte saçınızı, başınızı, tırnağınızı yaptırmak istersiniz ama olmaz ya da bir masaja gitmek istersiniz vesaire.
E, bakımınızı aksatmayın. Yani bugün, e, bakım, e, ile ilgili konularda, e, sizlerin şanslı olduğunu görüyorum. Şu anlamda bir şans. Yani hani bunları yaptırdığınızda kendinizi iyi hissedeceksiniz. Belki de şunu söylemeye çalışıyor buradaki kart. E, bu insana ya da bu olaya her neyse bu kadar değer vermektense kendinize değer verin. Yani o insan ile, e, kahve içip çay içip geçireceğiniz bir saati boş verin arkadaşlar. Kendinize ayırın ya da sevdiğiniz biriyle gidin görüşün. Hani anlıyorum özlem, e, ön planda, e, ama bakın burada size adalet kartı çıktı. Bu, e, aşk kehanet kartlarından biri. Ee, şöyle söyleyeyim size, yani siz kendiniz için doğru olanı yapın lütfen. Yani burada karşınızdaki insan size sizin istediğinizi vermeyecek. Bakın hani burada zaten bir alma verme dengesi var. Ters bir şekilde çıktı kartınız ve siz daha önce eğer ki bu insandan istediğinizi alamadıysanız mesela artık daha fazla uzatmanın anlamı yok diyor bu kart. Hani hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde hesap sormayın, bunu aramayın ya da neden öyle neden böyle diye düşünmeyin. Hani yapmanız gereken şey odağınızı kendiniz haline getirin. Yani, e, işte neden bana ne bileyim, e, ben seni üç kere aradım sen beni niye hiç aramadın demek yerine bırakın siz de sizi arayan insanları arayın. Anlatabiliyor muyum? Yani bugünün, e, enerjileri kendinize değer vermenizi, kendinizi şımartmanızı ve aynı zamanda eğer ki, e, bir takım sizi, e, yoran etkiler, insanlar varsa bunlardan uzak durmanız gerektiğini söylüyor. Bol bol kendinizi şımartın diyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.